Midir gibi şeyler sordu.
Sen ne dedin peki bu konuda?
Size ileteceğimi söyledim. Tekrar iyi günler.
İyi günler.
Beyefendi aklını başına toplamıştır inşallah. Buyurun Deniz Bey.
Resmiyeti bırakalım aslanım isterseniz ha. Görüşmemiz gerek.
Görüşecek bir durum mu var Deniz?
Aslı, bak sabah konuşuyorduk, yarım bıraktın çekip gittin. Ben okuldan çıkınca arayacağım seni. Sahilde buluşalım.
İyi tamam o zaman. Sahilde buluşuruz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Katılmayı düşünüyor musun?
Ya aslında düşünüyorum ama...
Ee?
Koku mu var? Ne var burada? Efe?
Ya Efe ya.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Efe ya, Efe ya. Oğlum iki dakikada unutmuşsun bizi.
Ne işin var oğlum senin burada?
Sorma birader ya. Oğlum ancak Susurluğa kadar dayanabildim. Sonra yeminimi bozdum. Annemlere ekip tak kaçtım İstanbul'a geldim.
Manyak, madem dönecektin niye gittin sen? Hı?
Aman birader ne bileyim ya. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım artık ben de bilmiyorum ya.
Bu koku...
Allah! Ya kızım inan inan. Serap merap değil Efe, hem de bizzat da kendisi.
Canım benim ya. Nasıl geldin sen? Üf, bu koku da ne? Ahırdan falan mı geldin?
Ya koku anlatacağım güzelim, anlatacağım, hepsini anlatacağım. Şöyle havadar bir yere gidelim, hepsini anlatacağım hadi.
Ya koku falan umurumda değil.
Dur. Dur.
Özledim seni.
Kızım dur. Rüyada öyle demiyordun ama, rüyada öyle demiyordun.
Ne rüyası be?
Onu da anlatacağım, onu da anlatacağım hadi.
Çok beklemedim umarım.
Yo hayır. Ee, ben de yeni geldim sayılır. Yani konuştuğumuz gibi oldu.
Zor çıkabildim, üzgünüm. Aslı ayrıldığından beri yerine doğru düzgün bir asistan bulamadım. E bulduklarım da asla Aslı gibi değil. Yani anlayacağın her işi iki kere yapmak zorunda kalıyorum.
Neyse canım, yani iş öyle ya da böyle hallolur değil mi? Sen söylemeyince ben de burayı seçtim. Yani umarım beğenmişsindir.
Ben pek mekan bilmem aslında. Yani beni de o dertten kurtulmuş oldum.
Ya yani sen dışarı çıkmaz mısın?
E, gündüz fakülte, gece araştırmalar, kitaplar bütün vaktimi alıyor. Arada bir tiyatro dışında bir şey yapamıyorum. Ona da en son Aslı ile kaçmıştık zaten.
Anlaşılan bu aslan kurtulamayacağız biz ya.
Efendim?
Ee, hiç. Ben kahve söyledim. Sen ne içersin?
Olur, ben de kahve alırım.
Ya Deniz şunu keser misin?
Neyi?
Ya elleri diyorum, elleri çek. Böyle gözüm kulağım kapatarak bu işten kurtaramazsın. Ya bırakır mısın?
<laughs> Beni sevdiğini söylemezsen bırakmam.
Söylemeyeceğim işte ya, çek şu ellerini.
<laughs> İyi, ben de bırakmayacağım o zaman.
İyi o zaman sen bilirsin.
Aa! Ah, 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 ah! Kuzu ne yapıyorsun ya?
Efe ya senin ne işin var burada?
Kız görmeyeli Osman amca kuzu sen de kurt olmuşsun, koparttın elimi ya.
Canım nereden bileyim sen olduğunu? Ne işin var senin? Eşek herif, kaçtın değil mi?
Kız kaçmayacaktık da ne yapacaktık ha? Bak iki dakika gittik hemen aranız bozulmuş. Ne oluyor?
Vallahi ona sor kardeşim, durup dururken tribe giren o.
Durup dururken mi? Asıl onu sen ona sor. Eski sevgilisini kıskanan o.
Eski sevgili mi? Doğru mu duyuyorum Deniz olan? Ne diyor bu?
Benim hikayem böyle işte. Tabii herkes bu genç yaşta burada olmamın babamın sözde torpillerine bağlıyor ama.
Anlattığın kadarıyla en azından ben artık böyle olmadığını biliyorum değil mi?
Evet, birinin farkında olduğunu bilmek güzel.
Aslında Türkiye'ye geldiğimden beri benim de en büyük sıkıntım bu, biliyor musun? Yani insanlar seni olduğun gibi kabul etmek yerine böyle kafalarında başka bir kalıba oturtuyorlar.
Maalesef öyle. Ama ben şimdi çok şaşırdım. Çünkü sen arkadaşıyım deyince ben de seni Aslı'nın Urla'daki o meşhur çocukluk arkadaşlarından zannetmiştim.
Yok ya, biz aslında Aslı'yla yeni tanıştık. Yani bir sene falan oluyordur.
Peki tanıdığın kadarıyla nasıl biridir Aslı? Yani farklı bir öğrencim olduğu için soruyorum. Özel hayatında da böyle çalışkan ve hırslı mıdır?
Neyse canım, bunu da başka bir buluşmaya saklayalım ha? Biraz geç oldu.
Ne oldu, canını sıkacak bir şey mi söyledim?
Yo hayır, nereden çıkarttın?
Ne bileyim, bir anda öyle çantana davrandın da.
Hesabı ben ödeyeceğim ya, hani öyle konuşmuştuk.
Saçmalama, hiç olur mu öyle şey? Sen benim burada misafirimsin. Pardon, bakar mısınız?
Allah'tan kabul etmedin, yoksa yanmıştım. Beş kuruş param yok.
Şimdi getirirler.
Ama olmadı böyle. Nasıl yani?
Bak şimdi. Almanca benim resmen kabus. Ve bir takım Alman profesörler var. Yorumlarına çok değer verdim. Ve makalelerini takip edemiyorum tabii. Bana yardımcı olmak ister misin?
Yani bilmem ki, olabilir aslında. E tabi arkamdan Aslı'nın yerini tutamadı demezsen.
Öyle olmadığına eminim.
E olur. Anlaştık.
Ya tamam birader anlaşıldı sizin derdiniz ya. Ama ben açık söyleyeyim yani ben bunda pek dert edecek bir şey göremiyorum.
O niyeymiş efendim?
E kızım yani hakikaten dediğiniz gibi Almanyalı Kerem Hoca'yı sardıysa bırakın sarsın ya. Böylece sen Mine'den sen de otomatikman Kerem'den kurtulmuş oluyorsunuz.
Böylece beşlimiz, hatta belki altılımız kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Altı mı? Bak eğer Kerem'i kastediyorsan onu falan aramızda görmek istemiyorum, haberiniz olsun yani.
Ya tabii birader öyle hemen demedik zaten. Biliyorsun yani aramıza katılanların belli başlı testlerden, etaplardan geçmesi lazım.
Bak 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 ben geçtim mi bakayım o testlerden?
Ya güzelim. Sen direkt bölüm canavarını yendin de geldin buraya ya. Gönlümüzün sultanı.
Ya bak beni sultan deyip durma ya.
Ya ne var kızım bunda yani, Allah Allah. İnsan hiç ailesinin uygun gördüğü bir şeye karşı gelir mi?
Çok güzel söyledin Efe'ciğim. İstersen artık telefonunu aç da anne baban arıyorsa daha fazla merak etmesinler, değil mi? İstersen ben direkt arayayım hemen ha?
Üf, tamam be tamam kızım, Allah Allah. Arayacağız. Hah, Almanyalı'yı arayalım da bari o da sevinsin ha. Aha. Beyler bayanlar abim arıyor. Oo, hem de cayır cayır arıyor. Abicim dualarınızı eksik etmeyin. Ben bir abimle konuşacağım. Alo? A- abicim?
Ulan şu yeni evli çocukların arasını kaç kere açtığın yetmiyormuş gibi en sonunda anamla benim aramı da açtın.
Ya iyi de babacım yani ben buraya geldiğimde sizin annemle aranız zaten açıktı. Yani sizi de ben barıştırmadım mı?
Efe sus lan, her şeye cevap verme. Her işin bir olayı, her hareketin bir vukuatı, yeter be!
Bir, bir kere de yangına körükle gitme ya.
Ya çok özür dilerim. Belki biz karışıyoruz diye kızıyorsunuzdur ama bu çocuk Urla'ya gitmek istemiyor. Biraz da onun gözünden baksanız ha?
Ay ağzını yiyeyim be Almanyalı be.
Güzel kızım, iyi güzel de ne iş yapacak? İstikbali ne olacak burada?
Tamam Salih amca, bakın benden söz. Dershanesi dershane. İlla Urla'da yazılmak zorunda değil ki. Burada da yazdırabiliriz.
Ya oğlum ne dershanesi? Dershaneye mershaneye gitmeyeceğim ben, anlamıyor musun?
Efe sen hiç konuşma bak Deniz haklı. Eğer burada kalmak istiyorsan geç olmadan ÖSS'ye hazırlanman gerekiyor işte.
Evet evet Salih amca, size söz veriyorum. Yazdıralım dershaneye. Her gün derslerini kontrol edeceğim. Gün be gün de size rapor vereceğim.
Vallahi benden de söz. Eğer o dershaneye gitmezse beni falan da bulamaz.
Heh.
Sana ne oluyor be?
Öyle de ayrılık var Efe, böyle de ayrılık var. Bugün senden ayrı ne çektiğimi bir ben bilirim bir Allah bilir. Herkes haklı. Otur çalış derslerine, git o dershaneye.
Bakın biz hepimiz bu sorumluluğu almaya hazırız. Ne diyorsun Salih amca?
İyi de evladım, nerede yatıp kalkacak bu? Parklarda mı kalacak? Doğru dürüst yatacak yeri yurdu bile yok.
Ne duruyoruz burada?
Hayatta olmaz.
İyi güzel. Yazdım ben bunu. Yazdım bir kenara.
Tamam Salih amca, bizde kalsın.
Sizde falan kalamam ben abicim. Ev tutacağım, orada kalacağım ben. Zaten Leman teyze beni hayatta istemez.
Ya oğlum senin ev fiyatlarından haberin yok galiba. Tamam Salih amca, bizde kalsın. Zaten bizimkiler üç beş gün içinde Urla'ya dönecekler. Evde müsait. Salih amca bakın, siz ha deyin yeter.
Dershaneye gidecek ama. Söz mü lan eşek sıpası?
Söz söz.
Sınavın.